Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız şu anda milletvekili açık ve net bir şekilde ifade etti. Hep birlikte o bilgilerimizi, bildiklerimizi sinerjiye, enerjiye dönüştürüp inşallah otuz bir Mart'tan sonra Samsun'un geleceğini hep birlikte yansıtacağız.
İnşallah hayırlı olur diyeceğim.
Her şeyin hayırlısı olsun.
Bence güzel olur.
İnşallah olur.
otuz bir Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'nın Samsun adayı Mustafa Demir oldu. Biz de Samsun Canlı Haber T V olarak Samsunlu vatandaşlara nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk.
Vallahi e, Mustafa Demir'i çok fazla tanımıyorum. Ben şu anda Samsunluyum ama İstanbul'da yaşıyorum. Ama duyduğuma göre pek kimse de istemiyor. Niye istemiyor de bilmiyorum. Aslında güzel bir e, milletvekili adayı olmuştu. Ankara'da yıllarca yaşadı. Bilemiyorum. Ama inşallah hayırlı olur diyeceğim.
Şimdi şöyle bir durum var. AK Parti son yirmi yılda ülkede yapmış olduğu hizmetler belli. Kimi sever, kimi sevmez. Herkesin takdiri. Ee, bir rüzgar var, öyle gidiyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın çalışmaları güzel, ülke için çalışmaları, dış politikası güzel. Yerel, yerel seçimlerde inşallah iyisi olur. Allah hayırlısı nasip etsin.
Bu kişiye ben birkaç kişiye sordum. Hiç memnun değiller ama yine de A K P'nin sayesinde kazanır.
Nasıl değerlendirelim kızım? Oyumuzu versek değerlenecek. Ben başka bir şeye kafam çalışmaz ilerisine.
Peki Mustafa Demir'in başarılı olabileceğini düşünüyor musunuz?
Ben düşünüyorum tabii, inşallah olur, ne yapalım. Allah'ın dediği olur. E, halkımıza bağlı bir şey. Halkımız oyunu verirse düzgün düzgün tabii de kazanır.
Vallahi AK Parti'nin tercihi diyorum. Bakanlık yapmış. Ee, bence güzel olur çünkü şey bakanlıktan geliyor adam.
Hı hı.
Yani hükümetin olması da ayrıca Samsun'a bir katkı sağlar. Öyle düşünüyorum.